Ve Huriye Nurten Asya ve Yorgancı Kemal Vural olacaktır. Bunlar birer sayfalık tanıtımlar olduğu için üçünü de eminim bir bölüme sığdırabileceğim. Ve her hafta Arkası Haftaya programında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir haz, mutluluk ve gurur duyduğumu iletmek istiyorum. Bu kitabın sesli okunmasına sebep olan, bu imkanları sağlayan, Kıbrıslı sanatçılara radyo istasyonunda en çok yer veren radyo kurucumuz ve yöneticilerine teşekkürlerimi sunar. İyi dinletiler, sağlıklar dilerim. Hoşça kalınız. Gelecek programda görüşmek üzere.